Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın dokuz yüz on beşinci rivayeti Abdurrezzak'ın Ma'mer'den, o da A'meş'ten, o da Ebu Salih'ten rivayetine göre Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu şöyle dedi. İjtema'a nâsu minel ensâri فقالوا آثر رسول الله صلى الله عليه وسلم علينا غيرنا فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فجمعهم فخطبهم ثم قال يا معشر الأنصار ألم تكونوا أذلة أعزكم الله قالوا صدق الله ورسوله قال ألم تكونوا ضلالا دلالا فهداكم الله ورسوله قالوا صدق الله ورسوله قال ألم تكونوا فقراء أغناكم الله ورسوله قالوا صدق الله ورسوله. Efendimiz Aleyhisselam Ebu Said el-Hudri diyor ki Ensardan bir grup insan toplanıp Resulullah Aleyhisselam bizden başkalarını bize tercih etti dediler. Bu sözleri Peygamber Efendimiz'e ulaştı. O da onları toplayıp şöyle dedi. Ey Ensar topluluğu! Sizler zillet içindeydiniz de Allahu Teala sizi izzetli kılmadı mı? Onlar da Allah ve elçisi doğru söyledi dediler. Sizler yollarınızı şaşırmıştınız da Allah ve elçisi size size doğru yolu göstermedi mi dedi. Onlar da Allah ve elçisi doğru söyledi dediler. Sizler fakirken Allah ve elçisi sizi zengin kılmadı mı dedi. Onlar da Allah ve elçisi doğru söyledi dediler. ثم قال ألا تجيبون ألا تقولون أتيتنا طريدا فآويناك وأتيتنا خائفا فأمناك ثم قال ألا ترضون أن يذهب الناس بالشاء والبعير وتذهبون برسول الله صلى الله عليه وسلم تدخلونه دوركم لو أنكم سلكتم واديا أو شعبا وسلك الناس واديا أو شعبا لسلكت واديكم أو شعبكم ولولا الهجرة لكنت امرأ من الأنصار وإنكم ستلقون بعدي أثرة فاصبروا حتى تلقوني. Sonra Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Bize kovulmuş bir şekilde geldin, biz seni barındırdık. Bize korkulu bir şekilde geldin de biz seni korkundan emin kıldık diye cevap vermeyecek misiniz? Böyle demeyecek misiniz dedi. Sonra da insanların koyunları, develeri götürmesine, sizin de Allah'ın elçisini alıp evlerinize götürmenize razı olmaz mısınız? Şayet siz bir vadi veya patikadan yürüseniz, diğer insanlar da başka bir vadi veya patikadan yürüse, ben sizin vadiniz veya patikanızdan yürürdüm. Eğer hicret olmasaydı, yani hicretin sevabı olmasaydı, Ensardan bir kişi olurdu. Sizler benden sonra idarecilerin ganimet mallarını kendilerine tahsis ettiklerine, ettiklerini göreceksiniz. Bana kavuşuncaya kadar sabretin buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Bu hadisi aynı zamanda Ahmet bin Hanbel rivayet ediyor. Başka bir rivayetinde bütün sahabe, ensarın hepsi orada ağlamışlardır. Tabii ki biz senin bizimle gelmeni isteriz demişler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bütün dünyaya tercih etmişlerdir. Ebu Said el-Hudri'nin rivayeti yine şöyle dedi. Anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem enne imra'aten kâlet linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ya Resulallah ic'al lana minke yevmen kâle na'am yevme keza ve keza fi mekâni keza ve keza فأتاهن فعلمهن السنة وقال أما إنه ليس امرأة تقدم بين يديها ثلاثة إلا كانوا لها حجابا من النار فقالت امرأة أو اثنتين يا رسول الله فسكت ثم قال أو اثنتين يا رسول الله ثم قال أو اثنتين. Bir kadın Peygamber Efendimiz'e ey Allah'ın elçisi bize bir gününü tahsis et de et dediler. O da tamam falanca günde filanca yerde dedi. O günde gelip onlara sünnet-i seniyeyi öğretti ve şöyle dedi. Kendisinden önce üç çocuğu ölen kadın için onlar cehennemle onun arasında bir perde olurlar. Bir kadın ey Allah'ın elçisi ya iki tane olursa dedi. Peygamber Efendimiz sustu. Kadın tekrar ey Allah'ın elçisi ya iki tane olursa diye sordu. Peygamber Efendimiz bir müddet sustuktan sonra iki tane de olursa böyledir buyurdular. Yine aynı sahabiden gelen rivayette şöyle dedi. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Yakulullahu azze ve celle yevmel kıyameti ya Adem feyekulu lebbeyke ve sa'deyk vel hayru fi yedeyk feyekulu ib'ath ba'then nar feyekulu ya Rab ve ma ba'thun nar feyekulu min kulli elfin tis'un ve mi'e tis'umiyetin ve tis'atun ve tis'ine فعند ذلك شاب المولود ووضعت كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. قال فشق ذلك على أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا يا رسول الله وأينا ذلك الواحد؟ قال منكم رجل ومن يأجوج ومأجوج ألف. Hatırladığım kadarıyla Ebu Said el-Hudri Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu dedi. Kıyamet gününde Allahu Teala Adem Aleyhisselam'a ey Adem der. O da buyur ya Rabbi hayır sendedir diye cevap verir. Allahu Teala cehennemlikler grubunu diğerlerinden, diğerlerinden ayır der. O da ya Rab cehennemliklerin grubu ne kadardır diye sorar. Allahu Teala her bin kişiden dokuz yüz doksan dokuz kişidir der. İşte o zaman bebeklerin saçı ağarır, her gebe yükünü bırakır, insanların sarhoş olduğunu görürsün. Halbuki onlar sarhoş değillerdir. Ama Allah'ın azabı çetindir.
Bunlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabına ağır geldi. Ey Allah'ın elçisi, hangimiz o bir kişiyiz? Bir kişiyiz dediler. Efendimiz Aleyhisselam da sizden bir kişiye karşılık Yecüc ve Mecüc'ten bin kişi olacak buyurdular Aleyhisselam. وَالَّذ۪ي نَفْسِ بِيَدِهِ اِنِّي لَأَرْجُ اَنْ تَكُونُوا رُبَعَ أَهْلِ الْجَنَّةِ قَالَ فَكَبَّرُوا ثُمَّ قَالَ وَالَّذ۪ي نَفْسِ بِيَدِهِ اِنِّي لَأَرْجُ اَنْ تَكُونُوا ثُلُثَ أَهْلِ الْجَنَّةِ ثُمَّ قَالَ فَكَبَّرُوا ثُمَّ قَالَ وَالَّذ۪ي نَفْسِ بِيَدِهِ اِنِّي لَأَرْجُ اَنْ تَكُونُوا نِصْفَ أَهْلِ الْجَنَّةِ ثُمَّ قَالَ اِنَّمَا أَنْتُمْ فِي النَّاسِ كَالشَّعْرَةِ كَالشَّعْرَةِ الْبَيْضَاءِ فِي مَسْكِ الثَّوْرِ الْأَسْوَدِ اَوْ كَالشَّعْرَةِ السَّوْدَاءِ فِي مَسْكِ الثَّوْرِ الْأَبْيَضِ. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki ben sizin cennet ehlinin dörtte biri olduğunuzu umuyorum. Onlar da tekbir getirdiler, Allahu Ekber dediler. Sonra Efendimiz Aleyhisselam, canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki ben sizin cennet ehlinin yarısı olduğunuzu umuyorum dedi. Sonra yine sahabe tekbir getirdiler. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Siz insanlar içinde siyah bir boğanın cildindeki beyaz kıllar ya da beyaz bir boğanın cildindeki siyah kılların oranındasınız buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.